Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dediğim gibi bugünün ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün Free Fire'a devam edeceğiz. Ve bugün arkadaşlar takım çarpışması, Kalari. Geçen zaten galiba takım çarpışması oynamıştık. Aynen. O zaman arkadaşlar bugün Kalari falan vardı. Kalari, Kalari, Kalari falan var. Klasik Kalari. Şunu diyor gün, günlük açılır. He, altıda açabilir. Ay. Ay. Altıda açabiliyoruz. E, o zaman yine Bermuda olsun. Hadi bakalım. İkili falan diyor. Yok kanka. Biz tekiz. Bu arada arkadaşlar bana istek yollayabilirsiniz. Adım oyuncu A H M sıfır bir. Çünkü arkadaşlar oyuncu Ahmet koyunca izin vermedi. Ben de oyuncu Ahmet A H M sıfır bir koydum. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videoları birazcık azalıyor. Brawl Stars'ı bırakıyorum. Haberiniz yani olsun. Olmadı. Tekrar deneyelim. Sonunda girdi arkadaşlar. on dakikadır bekliyorum. Ben de ne yapayım on dakikada bir gittim bir şeyler yaptım artık. Hadi haydi sabır bakalım. Hmm. Girerse eğer. Ha. Göbeğe bak. Vururum senin göbeğini. Anladınız mı kızlar? Bak çıplak insanın daha iyiydi ya. Bu ne? Allah'ım ya, kıyafetlere bak. Seninki güzel. Üstüne dene. Uy çok güzel oldu arkadaşlar. Çıkartabiliyor. Çıkartamadım. Allah. Geri bildirim göster. Siz dediniz mi? Tarzını oluştu. Bu arada yeni Bermuda diyor da bu yeni Bermuda değil ya. Eski Bermuda. Atladım. Şöyle arkadaşlar şuraya gideceğim. Hızlanmayı bırakıyorum. Şöyle dal diyorum ve hızlanıyorum. Hızla, hızlanamıyorum. Hızlanıyorum. İnşallah burada adam yoktur. Bu arada arkadaşlar şunu şuraya alalım. En sonunda kaç kişi avladığımızı göreceğiz. <laughs> Avladığımızı, öldürdüğümüzü göreceğiz. Hadi bakalım. Ya bula bula bunu mu buldum? Bu ne? Sörf tahtası. Tahtası.
Baksanıza. Aha. Ayva yediniz. Çünkü sağlık kit buldum. Abi bir tane daha buldum. Bu ne ya? Ön kaba kaz ön kazaba. Çok garip bir şeydi. M A K. Oo, güzel güzel. Burada güzel bir silah bulduk. Şöyle şöyle yanlarda bir yerde. Bu arada arkadaşlar bunu şuraya alalım. Aa, o ne la? Birbirini mi öldürdü? Ne? Aa. Fıçı. Yağ fıçısı. Bunu patlatabiliyor mu? Ha yağ fıçısı? He? Patlatamıyorum tabii ki de. Allah. Oo, birileri ateş ediyor. Aha gördüm. Aha gördüm. Cidden gördüm. Pam. Vuramadım. Pam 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 pam. Hayır. Brrra. İşte bu. Hmm, ne oldu he? Arkadaşını öldürdüm. Tebrik et beni. İşte bu. Seni de öldürürüm işte. Abi çok iyi oynuyorum. Adamın ilk önce... O Thompson alıyorum. Thompson'ı severiz biz kardeş. Plazma. Bunu hiç sevmiyorum ben plazma. Plazma ne işe yarıyor arkadaşlar? Bilenler yoruma yazsın da abi. Bizim çanta dolmuş. Ama ne ara? Şunu falan atacağım ya. Bu çok yer kaplıyor galiba. Bilmiyorum, bakacağım. Oğlum hiçbir değişiklik olmadı. Çünkü sırt çantası bulamadık daha. Aynen, sırt çantası daha hiç bulamadık. O yüzden şöyle biraz sırt çantası bulmaya başlıyorum da. Aha, aha ben, ne bu? Oğlum jeton git ya. Ben jeton, bu arkadaşlar jetonlar da neye işe yarıyor bir söyleyin çünkü ben daha Free Fire'a yeni başladım. Evet, can gitmedi, çok güzel. Mumluk ağzı. Ha, onu bir, bir şey takabiliyoruz. Neye taktık? Buna taktık. Ne işe yaradığını bilmiyorum gençler. Hmm, kaskı alacağım ya level bir. Abi çanta bu yok ya. Burada çanta var mı? Yok. Abi her yerde aynı şeyler var ya. Level bir çanta. Tamam. Birlik de olsa iyiydi yani şu anlık. Çünkü bizim çanta ihtiyacımız var. Alanın içinde miyiz? Yani çok da değiliz. Şuraya yönelelim. Arabaya koş. Arabaya koş. Babana koş. <laughs> Abi.
Yelek bulduk gençler. Zeyka'ya. Bu level bir, bu level iki. Hmm. He, anladım kardeşim. Şurada bir şey var. Abi lütfen ağaç kakan ol. Ne bu ya? M doksan. Aa bak düştü. Neyse. Thompson daha iyiymiş. Oyun öyle diyor. Ama M altmış ben daha çok kullanıyorum bu arada gençler. Ah, level iki çanta. Hadi bakayım. Çok güzel. T K ne almayacağım. Bu, bu evi denemedik. Bu arada arkadaşlar. Arada bir gençler diyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben niye yüzümü göstermiyorum? Tavanı gösteriyorum. Allah. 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 Oğlum dur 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 dur. Pardon pardon pardon. Oğlum, dur. Sana dur diyorum. Oy, bu arada arkadaşlar videoyu ben biraz keseyim. Arkadaşlar oyunda yirmi iki kişi kaldı. Ben de birazcık ilerledim ama videoyu kesmem lazım yoksa YouTube attırmıyor. Aha arkadaşlar ben birini gördüm, şu an koşuyorum. Bu arada M altmış falan bir şeyler aldım. Nereye gittin lan? Oha burada. Git. Git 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 git. Koş koş. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar oyun çok fena kasıyor. Git lan. Pum. Ağzını burnunu kırayım lan. Ah. Oh. Arkadaşlar buradan sonrasını kesmiyorum. Yani kesebilirim de şu an ben oyunun en iyilerinden biriyim. on dört kişi öldürdüm. Ama bu arada şey neydi onun adı? Ben de bir tırpan aldım. Adamları bekliyorum. dört kişiyiz. Bak bu var arkadaşlar M altmış. Bunun adını unuttum ya. Neydi bunun adı? Aha bir dakika. Bir dakika bir dakika. Başlayacağım şimdi. Oğlum bir şey anlatıyorum şurada arkadaşlara ya. Ne vuruyorsun? İşte bu. <laughs> Abi sağlık kitini şöyle bir... Dur dur dur. İlk önce bir şöyle kendimizi güvende altına alalım. Gerek var mı bilmiyorum ki. Gerek yoktur diye. Şunu doldur. Allah. Oğlum git. İşte bu. Sadece bir kişi var. Hadi bakayım. İşte. Oğlum kazandı birinci.
Arkadaşlar çıldırıyorum. Birinci oldum. İşte bu ya. Bu arada arkadaşlar kazanınca ne oluyor? Ben o ne olduğunu söyleyin bana çünkü ben bilmiyorum. Yani altın mı geliyor? Level mi atlıyorum bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu videoya yani söylemeyi unuttum. dört like istiyorum. dört like gelirse sizinle beraber Free Fire videoları devam edecek demiştim. Evet arkadaşlar, o zaman kendinize iyi bakın. Aa, yeni karakter aldım. Yeni karakter ne ya Allah'ım ya. Neyse o zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.